Nerede kaldın oğlum ya? Hiç gelmeyeceksin zannettik.
İş güç anca bitti oğlum.
Neyse hadi ama başlayalım artık değil mi anne?
Evet, hadi başlayalım.
Filiz kızım, iyi dinle bak. Şeker ve tuz torunumun ağzının tadı bozulmasın diye. Sonra bir baş soğan acı görmesin, güzel yaşasın diye. Üç tane yumurta da soyunu sürdürebilsin diye. Bu un da yavrumuz uzun ömürlü olsun diye. Sakalları ağarana kadar yaşar. Torun torba sahibi bir dede olur inşallah.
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 Ee, bebişimizin kırkını da uçurduk böylece.
Hayırlı olsun.
Çok güzeldi. Hepsi çok anlamlı.
Babaanne, Feride ablama gidelim mi?
Kızım daha yeni gitmediniz mi babanla?
Olsun, bir daha gidelim ne olur.
Israr etme Elifçim. Hepimizin işi gücü var.
Bana ne, bana ne? Hep Feride abla benim annem olacak.
Elif, uzattın ama. Feride annem falan olmayacak. Anlasana artık.
Handan, yapma gözünü seveyim. Üzme kurabiyemi. Hadi akıllı kız ol, git bahçede oyna biraz. Fazla uzaklaşma, olur mu tatlım? Hadi. Varma üstüne artık Handan. Çocuk çok alışmıştı Feride'ye. Şimdi ayrılınca içerledi tabii.
Ne haber Elif?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geç otur canım.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Şöyle otur Fahriye.
Torunum nasıl bakayım? Keyfi yerinde görünüyor.
Ben de misafirler için şerbet yaptım. Bir de lokma tatlısı dağıtacağız bu küçük oğlanın şerefine.
Bak, senin için neler yapmışlar, duydun mu oğluşum?
Ay bu sıcakta da pişik olacak çocuk.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz Mualla Hanım.
Elif. Nereye gidiyorsun? Annemin yanına. Ben de geleyim mi? Olmaz, ben yalnız gideceğim. Kimseye söyleme, olur mu? Hı hı.
Bak falın ne diyor. Hiç beklemediğiniz bir haberle hayatınız tamamen değişecek.
Değişecek mi? Ama nasıl, iyi mi kötü mü?
Hayra yor, hayır olsun güzelim. Sıra benim falımda. Aşk hayatımda çok önemli bir dönemece giriyormuşum. Ruh ikizimi bulmam an meselesiymiş. Bundan sonra mutlu bir beraberliğim olacakmış. Duy da inanma. Palavra.
Gelecekti. Şimdi gelip de dükkanı kapalı bulursa ayıp olur.
Berin Hanım mı? Onun işi belli olmaz. Gelirim der gelmez.
Olsun, ben yine de bekleyeyim. Hem daha acıkmadım.
O zaman sana da paket yaptıralım, sonra yersin ha.
Olur.
Dükkan sana emanet.
Ben alayım Müjgan abla.
Sağ ol canım.
Buyurun.
Bak. Evet. Buyurun.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Al Hayri amca.
Al oğlum. Merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Afiyet olsun.
Çok güzel değil mi? Canı aldım.
Hayatım, sence bu oyuncak Can için fazla büyük değil mi?
E, ne yapalım? Büyüyünce oynar.
Sağ olasın. Sağ olun.
Bu da senin için.
Sağ ol.
Buyurun. Bana da mı hediye aldın?
İhtiyacımız yok ama bu peri sevenleri korurmuş. Aşkları bir ömür sürermiş.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İç çocuğum iç, kan yapar.
Yarasın koçuma.
Teşekkür ederim.
Getir bakalım. Ye bakayım şu lokmaları.
Ya rahat bıraksanıza çocuğu.
Müjgan. Elif ortalarda yok. Nerede biliyor musun?
Babasının yanındadır. Nerede olacak?
Herkese merhaba.
Merhaba oğlum.
Hoş geldin Salim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi sen?
İyi.
Ömer, Elif seninle birlikte değil miydi?
Yo.
Bahçede oyuna dalmıştır belki de.
Gidip bakıverin evladım. Allah korusun sokağa falan fırlar da.
Hay Allah korusun.
Ay Allah
Dur ben bir bakayım.
Başına bir iş gelmesin de.
Panik yapmayın canım. Buralarda bir yerdedir.
Atölyeye gitmiş olmasın?
E biz görmedik oralarda.
Ya ben yine de gidip bir bakayım.
Ömer'i yalnız bırakmayalım. Ne olur ne olmaz.
İçin değişiklik oldu. Ne zamandır dışarıda yememiştim, sağ olun.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.